Gençler Siverek Belediyesi'nin kurslarıyla özel yetenek sınavlarına hazırlanıyor. Siverek Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesinde hizmet veren Gümrük Hanı Kültür ve Sanat Evi, yediden yetmişe tüm bireylere yönelik sanatsal ve sosyal faaliyetlerine aralıksız devam ediyor. Güzel Sanatlar Fakültesi'nin özel yetenek sınavlarına hazırlanan öğrencilere yönelik açılan resim kursu, gençlerin yoğun ilgisini görüyor. Hafta içi her gün düzenlenen uygulamalı eğitimler, resim öğretmeni Kader Gelener tarafından veriliyor.
Olacaktı aslında. Şu tarafta ve kısım yine aynı şekilde. Yani şurada kontür var.
Sanat evinde resim kursu hakkında bilgi veren resim öğretmeni Kader Gelener şunları söyledi.
Ben Kader Gelener. Gümrük Hanı Kültür Sanat Evi'nde uzun yıllardır resim öğretmenliği yapıyorum. Güzel Sanatlar Fakültesi yetenek sınavına hazırlanan öğrencilerimize eğitim vermekteyiz. Haftanın beş günü bu eğitimlerimiz devam etmektedir. Bize desteklerini ve imkanı veren Başkanımız Ali Murat Bucak'a teşekkürler.
Kursa düzenli olarak katılan öğrencilerden Turan Akmaz ise,
Merhaba, ben Turan Akmaz. Kader Gelener hocamızın verdiği resim kursunda e, üniversite hazırlık öğrencisiyim. Resim kursunda bize her türlü destek veren Siverek Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.
Görünüyorsun ve kısa görünüyor bacak. Neden? Çünkü kafamız çok büyük. Yani çene kemiği bu kadar fazla mıydı mesela?